Ding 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 ding. Bazen yerinde duramayanlar var. Oo, bazen yerinde kuduranlar var. Bazen yerinde duramayanlar var. Oo, bazen yerinde kuduranlar var. Bazen yerinde bir sürü noob var. Bazen her yerde prolar var. Bazen her yerde nooblar var. Oo, bazen her yerde prolar var. Bazen her yerde nooblar var. Bazen her yerde prolar var. Bazen bir yerde uslular var. Oo, bazen her yerde kudurmayanlar var. Bazen her yerde uslu olanlar var. Oo, bazen yerinde zıplamayanlar var. Bazen yerinde kuduranlar var. Oo, bazen yerinde duramayanlar var. Bazen yerinde duranlar var. Oo, bazen yerinde kudurmayanlar var.